Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Astral Tapınağı'na gitmiyoruz. Bugün sizinle beraber Kar Vadisi'ne gidiyoruz ama size önce ilginç bir gizem göstereceğim. Arkadaşım Kalmut göstermişti bana. Şöyle vuruyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada bir geliyorsunuz. Şurada bir donmuş şika var. Gördüğünüz üzere. Ben buradan nasıl açacağımızı hiç bilmiyorum. Bilenleriniz varsa yoruma yazabilir. Arkadaşlar bugün oyunu bitirdim. Ondan giriyoruz. Size şu an 15 dakika falan yayın yapabilirim. Neyse arkadaşlar. Ben buradaki bütün ayıları kurtardım da normalde zaten. Şimdi şu tapınağa giriyoruz. Tapınak değil yani, maden. Ben sizi daha yeni özgür bırakmadım mı? Ben kafa vuruşuyla tekli ölüyor arkadaşlar. Bir de şöyle zıplamayla tekli ölüyorlar. Bir de şöyle zıplamayla tekli ölüyorlar. Şeyler. Adlarını unuttum. Ha, geyikler. Ha, ben burada nasıl atlayacağımızı anladım, tamam, yanlış yapmışım. Arkadaşlar şimdi geleceğiz. Hop. Nasıl ya? Buraya vurmamız mı gerek? Arkadaşlar ben bu oyunda çok pro değilim. 32 ayı kurtardım. Oyunu bitirdim ama yani çok iyi değilim yine de. Benim bir arkadaşım var arkadaşlar, Ahmet diye, 5 kere oyunu bitirdi. Karnamut diye de bir arkadaşım var, o da 3 kere oyunu bitirdi. Adil diye bir arkadaşım daha var, süper bir oynayan. O bir şey yapamadı da. Neyse. Biz buraya geçmeye odaklanalım. Heh tamam. Bunu benim aklıma neden gelmedi ki? Neyse. Gir. Git. Arkadaşlar gidiyoruz şimdi. Adını unuttum. Köstebek madenine.
Burada galiba çok kutu var diyebiliyorum. Arkadaşlar şuradaki altını bir almayı deneyeceğim. Tamam, aldım. Evin içi nasılmış? Bu ev değil ki. Keresteci resmen. Ne? Burada bir şey yapılıyor da unuttum ne yapıldığını. Bir şey geliyor buradan. Bir sandık arkadaşlar. Bu YouTube'da görmüştüm bunu. Arkadaşlar şunu şöyle bir şey yapıyorum. Ne yapacağımızı anladım. Şunu şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Sonra bunu da böyle ittirerek şuraya koyuyoruz. Bunlar şimdi böyle gidiyor. Burada buraya nasıl giriliyor? Ha, herhalde ben anladım, tamam. Yine YouTube'da gördüğüm bir şeyle mi yapılıyordu diyecektim. Öyle öyle. Tamam. Bunları beraberine getirmek çok zor bir şey değil arkadaşlar. Sanırsam YouTube'da gördüklerime göre burası Astral Tapınağı. Ay Astral. Arkadaşlar karıştırıyorum. Çölde de bir gizli bir yer var. Onun da videosunu belki sonra çekerim de. Vagon kalmadı. Bas. Sadece bir tane geliyor. Sadece bir tane gösteriyor ama. Ve kaç tane koymuşum ki ben? Hem koy şunu. Da var mı? Yok. Tamam. Bas. Şimdi olacak mı? Bir tanesini yaptık. Bir daha. Arkadaşlar herhalde uzak tutacağız bunları. Biraz anladım sanırsam. Bir tane geçsin. Ne yok herhalde yok.
Bundan hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Biz geçelim başka yerlere. Neymiş? Bura nere ki? Arkadaşlar, buralar çok değişik yerler ya. Hiç kafam anlamadım yani. Hiçbir şey olmadı. Ben orada cam var zannettim lan. Kanka yukarı, aga yukarıya doğru bir şey var. Ve ben bakacağım oraya. Ya bir gidemedim ya. Üf, ne kadar zor olabilir ki. Ben bu oyunu bitirdiğimden beri biraz nooblaşmaya başladım. Şimdi ne oldu? Bir şey mi var? Ha, ben buraya geldim şimdi. Ana, burada şey var.
10 meter hog.
I have a level 50 meter hook.
Yok, pardon ya.
Sorry.
Arkadaşlar, bana şöyle bir şey geldi. Yok, yok artık. Bu şey mi? Yoksa bir şey kostüm mü? Neyse, sonra bakarım. Biraz hoş geldiniz. Bu arada yüzümle kazmayı yoksa parkur becerini ses etmeye mi geldiniz? Vallahi kazmayı da değil kardeşim. Biz buraya gizemlerini çözmeye geldik. Aa, anladım. Buranın anahtarını şeyden alacağız. Yani burayı nasıl yapacağız arkadaşlar? Bilenleriniz yorumlara yazsın. Aga 1000 tane vagon mu bulacağız biz ya? Ha, anladım. Sıra sıra yapacağız. Galiba. Sondan başlıyor. Buradakini alacağız. Tamam. Şu yıldızı aldım. Şunu da aldım.
Şimdi şunu da aldım. Şunu alayım bir. Şunu da alayım. Şimdi hepsini sıra sıra dizeceğiz. Başta şey geliyor. Şu yapboz şey. Ama gitmesene ya. Neyse sondan başlayalım. Bakayım sonda ne var? Kare. Bir dakika, kare nerede? Ha. Kareyi koyalım. Kareyi koyalım. Sonra yuvarlağı koyalım. Yuvarlak nerede? Koydum yuvarlağı. Üçgen nerede? Üçgen. Üçgen değil. Yıldız bu. Bu parça. Bu üçgen. Şunu şuraya koy aga. Tamam. Sonra yuvarlak mı? Karıştı. Başta şu olacak. Tamam. Sonra şu olacak. Tamam. Tamam. Yıldız. Sonra da şu agalar. Arkadaşlar diyeyim. Agalar biraz saçma oluyor. Tamam. Gel. Olacak mı? O kadar emek verdim. Yine mi olmaz ya? Herhalde bunların çok hızlı gitmesi lazım. Ne sadece o yapboz açılıyor? Aga ben buraya gireceğim ya. Harbi ben buraya gireceğim. Lan burada ne var? Neyse. Arkadaşlar. Bak buraya girebiliriz arkadaşlar, bakın. Şöyle yukarı çıkarken veya tam şuradan şöyle sağ yapıp belki girebiliriz. Ama en doğrusu şöyle yukarı çıkıp şöyle asılıp şöyle yapmak. Şu yukarıdaki yere asılıp agalar arkadaşlar gösteriyorum. Şöyle B'ye basacaksınız ama ben yapamadım. Belki siz yaparsınız. Ben buradan geçiyorum. Anahtarın olduğu yeri hiç bulamadım. Bunun anahtarı neymiş? Bunun anahtarı da yok.
Niye sadece bir tane oluyor ya? Arkadaşlar ya ben birazcık buraya girmeye çalışacağım da. Arkadaşlar ben buraya hakkında hiçbir şey bildiğim yok. Yemin ediyorum ki bana birkaç ipucu verirseniz iyi olur. İpucu değil de yorumlara birkaç şey yazarsanız belki bulabilirim. İşte şimdi da buraya girilmiyor. Arkadaşlar bence burayı yani bilmiyorum. Zonix diye bir YouTuber yapmıştı burayı. Şöyle yapayım. Olmuyor ya. Neden olmuyor anlamıyorum. Bir dakika. Benim şunların üstüne binip gidelim. Olmuyor ki ya. Olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar bir dakika, ben şey
Level 10 medical. I have a level 50.
Arkadaşlar bakacağım o Şika gelmiş mi diye. Şika. Lan vallahi gelmiş. Mistik bir de. Arkadaşlar mistik. Neyse bugünlük bu kadar, görüşürüz.